Hep söylenir. Bütün seçimlerden önce söylenir. Tarihimizin en önemli seçimine gidiyoruz diye söylenir. Her seçime o anlam yüklenir ama hiçbir seçim bu kadar o lafı hak etmemişti. O cümleyi hak etmemişti. Hakikaten tarihimizin en önemli seçimine gidiyoruz. En önemli dönemlerini yaşıyoruz. Onun için bazen hayretle takip ediyoruz. Ben siyaseti rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu ile yapmıştım. Yıllarca onunla beraber yaptım. Ve şöyle bir şeyler olurdu. Seçimlerde aday olurduk, aday aday olurduk. Arkadaşları toplar şunu derdi. Arkadaşlar, seçimleri bir kavga vesilesi yapmayın. Eşinizle, dostluğunuzla, akrabalıklarınızı yok edecek, dostluklarınızı yok edecek hale getirmeyin. Seçimler geçer, birbirinize yüzünüze bakabilecek halden çıkmayın diyordu. Şimdi üzüldüğümüz maalesef Cumhur'un başı olan, bütün Cumhur'un başı olması gereken, yani 85 milyonun başı olması gereken, kullandığı her üsluptan incinecek ve mutlu olacak insanlar varken toplumun yarısını direkt terör örgütlerine monte eden bir cumhurbaşkanı var. Sistem gereği. Çünkü ben o zamanlarda karşıydım. O zamanlarda AK Parti'nin içerisindeydim ama bir cumhurbaşkanının yakasında Türk bayrağından başka rozet olmaz. Bütün milleti temsil eden rozetten başka rozet olmaz kardeşim diye. Onun mücadelesini verdik. İlk ayrışmamız ve partiden ayrışmamız, kopuşumuzun mücadelesi de odur. Cumhurun başı, bütün cumhurun başıdır. Mezhebine, meşrebine, kökenine, bölgesine bakmadan herkese kullanacağı üslup en azından sıcak gelmeli. Bu topluma bağını güçlendirecek bir halde gelmeli. Ama benim gibi ülkü ocaklarında yetişmiş bir adama dahi kandille bağlantı kuracak kadar Şiraze'den çıktılar hakikaten. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nı anlamıyorum. Onun altındakiler yoksa ben biliyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın hoşuna gidecek ne laf varsa onu derler. Küfür et derseler ederler. Hiçbir tane. Bekir Bozdağ da bir sürü laflar etmiş. Bekir Bozdağ'ın ne olduğunu, ayarının, çapının ne olduğunu bu toplumda ondan milletvekili yapan herkes bilir. Küfür et desinler. Şu laf Cumhurbaşkanımızın hoşuna gider desin, eder. Ama Sayın Cumhurbaşkanı üslubuna biraz hakikaten dikkat etmesi lazım. Yani bir kendi milletinin tamamına, yarıdan çok fazlasını bir terör örgütüne, bulduğu terör örgütüne yamamasının bir izahı, mantığı falan yoktur. Bu milleti siz yöneteceksiniz. Kendi yönettiğiniz toplumun yarısı eğer bu vaziyette itham ediyorsanız bu hakikaten üzülecek, acınacak bir durumdur. Ve bunları böyle söylemek de en fazla da o terör örgütlerini onurlandırır. Çünkü kendi insanlarınızı onlardan olarak göstermek onlara onurlandırmaktır. Bir ülkeyi yönetenler, bu ülkeyi yönetenler veya parti liderleri böyle bir gafletin içerisinde, böyle bir yanlışın içerisinde olmamaları lazım. Demokratik yarış yapıyoruz. Bu sistem yanlış diyoruz. Bu sistemde geldiğimiz noktada Memleket çökecek hale geldi maalesef. Yani soğanın kilosundan bahsediyoruz. Soğan 30 lira olduğu bir yerde birisi çıkıyor diyor ki işte tok mu soğan mı? Yemeğe kullanacağımız tok. Tok kullanamıyor sonra. Toktan iftihar ederiz. Toktan gurur duyarız. Bizim memleketimizin arabasıdır. Ne kadar parçası dışarıdan olunup alınmadığına bakmadan tok dünya piyasasında gezdiği müddetçe bu Türkiye Cumhuriyeti'nin her Samsunlu'nun, her Karadenizli'nin, her Türk vatandaşı iftihar eder. Ama soğanla tok kıyaslanacak hale geldiyse artık söylenecek hiçbir lafımız kalmadı. Ekonomiyle ilgili hiçbir söyleyeceğimiz lafımız kalmadı. Vatan, millet, bayrak, din, diyanet, bunun dışında söyleyeceğimiz hiçbir şey kalmadı. Bizim milletimiz feraset sahibidir ve bunu da anlıyor.